Biliyor musunuz, bazen en büyük fikirler en basit, en umulmadık yerlerde saklıdır. Tıpkı şimdi açacağımız bu kişisel günlük gibi. Bugün sıfır atık kavramını, yani dünyayı küçücük adımlarla değiştirme gücüne sahip bu harika fikri bir günlüğün sayfalarından takip edeceğiz. Hadi başlayalım. İşte her şeyi başlatan o kıvılcım da bu söz. Bir öğretmenin derste söylediği basit bir cümle, unutulan her şey yok olur, yazılanlar ise hep canlı kalır. Bu söz günlüğün yazarını o kadar derinden etkiliyor ki, aklına çok daha büyük bir fikrin tohumlarını ekiyor. Ama bilirsiniz bazen bir düşünce aklınıza takılır ve başka bir şeye dönüşür. İşte bu anıların yok olabileceği fikri de çocuğun zihninde çok daha derin, hatta biraz da endişe verici bir soruyu tetikliyor. Ya sadece anılar değil de bir gün dünyamızın kendisi de yok olursa? İşte o an, o an var ya, kişisel bir endişenin, gezegenimizin geleceği hakkında hepimizi ilgilendiren dev bir soruya dönüştüğü an. Sahi, günlük, gerçekten dünyamız bir gün yok olacak mı? Ve bu soru aslında hepimizin ara sıra durup kendine sorması gereken bir soru, değil mi? Ve günlükte bu sorunun cevabını ararken korkutucu bir farkındalık ortaya çıkıyor. Eğer bu kirlilik böyle devam ederse, dünyanın yok olma ihtimali sadece bir ihtimal değil, aynı zamanda çok daha hızlı gerçekleşebilecek bir son. Yani tehlike uzak bir gelecekte değil, aslında tam da bugünkü eylemlerimizle şekilleniyor. Neyse ki bu endişe dolu arayış, umut veren bir cevabın keşfine yol açıyor. Karşısına Sıfır Atık adında bir proje çıkıyor. Peki nedir bu sıfır atık? Aslında prensip oldukça basit. İki temel adımdan oluşuyor. Birincisi, mümkün olduğunca az atık üretmek. İkincisi ise ürettiğimiz o küçücük miktarı da doğruca geri dönüşüme göndermek. Yani çöpe neredeyse hiçbir şey gitmiyor. Tamam, fikir kulağa harika geliyor ama bu bizi asıl soruya getiriyor, değil mi? Yani böylesine büyük bir fikir tek bir kişi için ne ifade ediyor? Bir kişi tek başına gerçekten nasıl daha az atık üretebilir ki? Değişim sahiden nereden başlar? İşte tam da bu noktada fikir eyleme dönüşüyor. Günlüğümüzün yazarı lafı hiç uzatmadan hemen o anda hayatında iki basit değişiklik yaparak işe başlıyor. Peki ne mi yapıyor? Bakın, o kadar basit ki, birincisi her gün dışarıdan pet şişeyle su almak yerine yanına tekrar kullanılabilir bir su şişesi, yani bir matara alıyor. İkincisi de kullandığı kağıtların sadece önünü değil, arkasını da mutlaka dolduruyor. Yani bunlar herkesin, evet herkesin hemen şimdi başlayabileceği kadar basit ama bir o kadar da etkili adımlar. Şimdi diyeceksiniz ki matara taşımakla, kağıdın arkasını kullanmakla ne değişir ki? İşte burası o küçücük alışkanlıkların neden bu kadar önemli olduğunu anladığımız yer. Burası o meşhur dalga etkisinin başladığı nokta.
Gelin şöyle bir karşılaştıralım. Tek kullanımlık bir plastik şişe, içindeki su bittiği an anında bir atığa dönüşüyor. Matara ise atık kavramını tamamen ortadan kaldırıyor. Bir doğaya karışıp kirlilik riski yaratırken, diğeri çevreyi koruyor. Seçim aslında ne kadar basit ama gezegenimiz için yarattığı sonuçlar arasındaki fark devasa. Ve işte en can alıcı nokta da bu. Yüzlerce yıl. Doğaya atılan o tek plastik şişe, toprağı ve denizleri yüzlerce yıl boyunca zehirleme potansiyeline sahip. Düşünsenize, bizim yaptığımız tek bir seçim, bizden sonraki nesillerin hayatını etkileyen bir iz bırakıyor. Peki ya kağıt meselesi? Şimdi bir de onu düşünelim. Tek bir kişinin kağıdın her iki tarafını da kullanması, kulağa küçük bir adım gibi gelebilir. Ama bir an için herkesin, ama herkesin bunu yaptığını hayal edin. İşte o zaman o kağıt parçasıyla konuşurken günlüğe şu not düşülüyor. Belki bugün bir kağıt değil, yemyeşil bir ormanda kocaman bir ağaçtın. Bu sözler yaptığımız her seçimin ardında görünmez bir bedel olduğunu o kadar güzel anlatıyor ki, her bir kağıt parçası aslında yaşamaya devam edebilecek bir ağaç demek. Peki tüm bu günlükten çıkaracağımız dersler ne? Birincisi, en büyük sorunların bile aslında çok basit çözümleri olabiliyor. İkincisi, bizim küçük kişisel eylemlerimiz bir araya geldiğinde devasa bir etki yaratabiliyor. Üçüncüsü, sıfır atık dediğimiz şey hayatımızı kökünden değiştirmek değil, sadece daha bilinçli seçimler yapmak demek. Ve son olarak azaltmak veya yeniden kullanmak için attığımız her adım gezegenimizi koruyor. Ve bu da bizi son soruya, yani size yöneltilen o soruya getiriyor. Peki sizin günlüğünüze hangi küçük adım girecek? Mataranızı yanınıza almak mı, kağıdın arkasını kullanmak mı, yoksa bambaşka bir şey mi? Unutmayın, en büyük yolculuklar bile tek bir adımla başlar. O ilk adımı atmak da sizin elinizde.